Boran Albora. Amcamı öldürdü Süleyman Baybars'ı. Kaçıyor.
Uzak Şehir dizimizin yeni bölümünde tansiyon bir kez daha yükseliyor. Boran'ı korumak için kendini kurşunun önüne atan Cihan ağır şekilde yaralanıyor. Bu beklenmedik olay herkesin hayatını altüst ederken, Boran işlediği suçun hesabını vermek üzere nezarethaneye götürülüyor. Hastanede geçen zorlu saatlerde Alya, Cihan'ın bir an bile yanından ayrılmıyor ve onun iyileşmesi için elinden geleni yapıyor. Bir yandan Cihan'ın yaşam mücadelesi sürerken, diğer yandan Boran'ın içine düştüğü çıkmaz derinleşiyor. Yeni bölümde hem duygusal anlar hem de karakterlerin alacağı kritik kararlar izleyiciyi ekrana kilitleyecek gibi görünüyor. Bu bölüm, uzak şehirde dengeleri tamamen değiştirecek olayların başlangıcı niteliğinde.